Merhaba arkadaşlar, YüceL Oyunda Minecraft Survival ilk bölümümüze hoş geldiniz. Yanımda Semih var. Hoş geldin Semih.
Hoş bulduk Yücel.
Gel şimdi güzel bir başlangıç yapalım Semih. Al bunları. Taş baltayı ben alayım, gerisini sen al.
Tamam. Sen odun kazmaya devam et. Ben de o ara odun kaz odun.
Ne yapayım? Ay odun.
Ağaç kes.
Kesiyorum. Fazla bilmiyorum beyler. Semih bu bölümde bana yardımcı olacak.
Aynen. Ben de şey yapayım, kazma yapayım. Kazmayla.
Tamam, birbirimizden uzak olmayalım da kaybetmeyelim kendimizi.
Ya çok uzak olursak da TP atarız. Yani yanına ışınlanırım. Fazla bir şey olmaz.
Aynen, sıkıntı yok. Bu bölüm ne üzerine olacak?
Şunu al.
Yavaş yavaş ev yapmaya başlarız sahil köşelerine.
Aynen. Ev yaparız.
Aynen.
Ondan sonra ne yaparız? Ya madene ineriz.
Yani bu bölüm bir şey yapalım. Bayağı bir yiyecek miyecek ev yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş.
Kömür buldum, şansa bak.
Vallahi de süper süper.
Vallahi kömür buldum.
Ben de 17 tane odunum var şu an. Güzel.
3 tane oldu kömür.
Bunu bir 50-60 tane yaparsam akşama evimiz hazır olur herhalde.
3. Aynen olur. Bir de yemek de toplarız, müthiş olur. Ben
Kaç katlı yapalım tahminen?
iki katlı yaparız ya. Bir zemin kat. Üstüne de chestleri koyarız. Ya
Aynen, süper süper. İki katlı tam ideal.
ben buradan taşları toplayayım da ocak yapalım. Ocaktan da yemek pişiririz.
Aynen.
Köy bulursak daha güzel olur.
Yani hem item olarak mı diyorsun hem de şey olarak.
Adamların ekin... Aha. Adamların şeylerine ya tarlalarına çökeriz.
Aynen, ben
Tarlalarını alırız. Ben hep öyle yapıyorum ya. İlk önce köy bulmaya alıyorum kendimi.
bu bölüm biraz farklı olsun ya. Ya tabii köy bulursak şansımız ama biz şu an kendi kafamıza göre bir ürettiklerimizi yapalım.
Aynen.
Ondan sonra Allah kerim.
Aynen. Bakayım kaç tane taş kazmışım. 38 tane taş. Buna bir stack yapayım.
Süper.
Bir 64 tane yapayım. Geleyim.
Tamam, ben de bir 60 tane şey yapayım, odun bulayım. Ondan sonra yemek bulmaya geçelim.
Aynen.
Neyse 60'tan fazla da yapayım lan, sıkıntı yok. Sen hem yemek de bulabilirsin. Ay domuz falan öldür, bir şeyler yap yani.
Tamam ya, ben şimdi şeyden çıktım.
Aynen sen.
Yer altından çıktım. Yemek bulayım.
Ben de bir odun. Heh, birlikte olalım yalnız gelmişken. Aa ben aldım pardon. Neyse atarız ya, sıkıntı yok.
Al al. Şu köpeği öldürmeyin.
Şimdi yanda dur, ben de öldürmeyeyim mi vurmayayım mı?
Yok yok yok, vurursan
Tamam gel şimdi şu odunu kesin buradayken. Sana vurmayayım aman.
şu bal kabaklarını alalım, çok lazım oluyor ya.
Aynen. Ne işe yarıyor onları bir söylesene bize.
Şu kafanı ya kafana geçiriyorsun. Enderman diye bir canavar var. Işınlanıyor böyle.
He.
Büyük bir boss. Öldürmek falan güç. Onu ayağına vurunca sadece ışınlanamıyor. Onu kafana giyince senin gözlerine bakınca şey oluyor yani. Gözlerine bakınca seni öldürüyor. Bu balkabağını giyince de şey olmuyorsun. Kafana görsün. Bak hatta giyeyim göstereyim sana. Bak.
Göster bakayım.
<laughs> Tipe bak.
<laughs> Vereyim mi bir tane?
<laughs>
<laughs> E'ye bas, bu kafana geçir onu.
Bir saniye. Aa, buraya koydum lan. <laughs> Sağ tıkladım. Kırılınca gidiyor mu? He, buradaymış.
Yok yok, gitmez.
Bir saniye. Abi çok kötü oldu lan görünüş.
Değil mi? Karanlık oluyor. Ben o yüzden geceleri tak onu.
Ay, görünüş açım gitti.
Ya geceleri tak derken Enderman'ın yanında
Abi ben de şimdi bir odun kesiyordum. 64 tane oldu, ondan sonra 20 taneye düşürdü. Yeniden topluyor. Neyse.
bakayım.
Hadi gel ya yavaş yavaş. Bende 70-80 tane var işte.
Tam inek gördüm, dur onu alayım.
Al yine abi. Neredesin? Kaybettim. Heh, tamam gördüm.
Gördüm seni. Ya kaybettiğinde slash tp paycı yaz yeter ya.
Arkandayım, sen git. Ben seni takip ediyorum.
Yanıma ışınlanırsın.
Sıkıntı yok ya. Işınlanmadan gerçekçi oynayalım böyle.
<laughs> Tamam. Şu ahtapotu.
Yavaşla, ineği nasıl Bak gel gel.
Ahtapot gereksiz ya.
Karşıda bir tane inek var. Onu da ben alayım.
Aa.
Aldım abi. Sıkıntı yok.
Aa gel, mağara var.
Neredesin?
Bak ismimi görüyorsun lan, arkandayım.
Aa, kaybettim mi? Heh.
Gel.
Yalnız ilk bölümden bir mağara.
Şöyle şey yapayım. Crafting table yapayım buradan. Hem ocağımızı yapalım.
Abi emin misin? Ben buraya giremem ya.
Yok yok, korkma, bekle. Şunu ilk önce yemeğimizi pişirelim. Şu domuz pirzolası daha fazla veriyor. Şu pişe dursun. Şuradan iki çubuk.
Abi deriyi falan sana atayım ben ya. Bunları ben ne yapacağım?
Ya deriden zırh yapıyorsun aga.
Al abi, attım ben yere.
Tamam.
Bunu da at.
Ananı ananı dur.
Oh! Vay şerefsiz. Gel lan buraya. Gel. Aa. Abi ben dedim sana çık buradan ya.
Neyle? Yok gel ya, korkma, sadece şey alacağız. Aa dur, şu kemikleri alalım, köpekleri eğitiriz. Köpekler eğitiliyor biliyor musun?
Abi eğitiliyor mu?
Aynen, köpekleri eğit.
Kömür var. Kömürü ne yapayım? Atayım mı?
Kömür ver bana. Tam deri. Şimdi ne yapalım?
Çiğ inek eti.
Taş kazma yaptım. Taş kazma ile şu kömürleri kazıyım.
Neyse çiğ çiğ yiyeyim ben.
Yararımız olur.
Heh.
Şey ye ya, fırındakini al. Pişmiş olanı al bak fırındaki.
Fullüm lan ben. Yerim sıkıntı olursa.
Tamam.
Şimdi giriyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Şu kömürleri toplayayım, çıkalım buradan, şey yapalım. Ev yapmaya başlayalım.
Ay gidelim buradan ya. Biz evimizin yanına falan altını falan kazarız. Bir şeyler yaparız.
Ha, oradan madene gireriz.
Aynen. Ayarlarız.
Böyle daha güzel olur.
Sen oradan çık şimdi.
Bakayım kaç tane kömür oldu.
Lan ben kaybettim ha. Neredeyim lan?
Baş kömürleri alayım, gelirim yanına. Ben senin ismini görüyorum şu an.
Sen bana ışınlansana ya. Ben şimdi 2 saat.
İsmini görüyorum senin ya, sorun yok.
Tamam.
Tamam.
Bak buradayım.
Tamam gel hadi gidelim şimdi.
Aldın mı sen oradaki ocağı?
Ocak.
<laughs> Ocaktaki yemekler boşa pişiyor. Baksana.
Al lan al.
Şunu alalım. Başka şunu da alalım.
Tamam beni takip et. Ben güzel bir yer mekan bulalım.
Tamam.
Gel.
Neredesin?
Gel dümdüz gidelim baba gel. Şuradan çıkalım. Hop. TC dondu. Devam devam.
Şu sentleri almamız lazım ya, yani şeyleri, kumları.
Al al, sıkıntı yok.
Kumlar lazım, cam yapacağız ondan.
Aa abi domuz var. Oo bir sürü lan hem de. Abi gel bunları biz bir elemanlara.
Ayar çekelim.
Aynen elemanlara bir. Bana niye vuruyorsun lan?
Pardon pardon. <laughs> Kastı oyun, sana vurdum.
Gel lan buraya. Neyse bugün de doyduk anne.
<laughs>
<laughs> Bu ne lan, hata geldi. Aa, o kadar şey açık ki bilgisayarda.
Aha aha, güzel yer buldum. Vallahi güzel yer buldum.
Bakayım neredesin?
Gel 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 gel. Şuraya bak ya.
Bir saniye. Oo! Abi heyecandan altı baltamı attı. <laughs>
<laughs>
Gel. Oo abi şu manzara kimsede yok ya.
Şu düzlük bir yere bak. Şurada düzlük yer var. Oraya sahil bulalım istiyorsan.
Ay sahile doğru inelim çünkü yükseklere yapmayalım ya. Tam manzaramız da iyi olur. Abi yalnız manzara harika ya.
Evet. Aynen, baksana güneşin batışı, birazdan zombiler.
Kare kare güneşler, kare bulutlar.
Birazdan zombiler de doğacak.
Tamam çabuk lan, Allah hey lan lan çabuk lan. Abi gıcık alıyorum ben o elemanlardan ya. Ne, gel hemen koş.
Hele okçular var ya.
Koş, ben seni takip ediyorum. Sen hiç koş. Yardır. 2 dakikaya çıkar zombiler. Yalnız yavaş yardır lan, <laughs> kaybetti.
<laughs> Ya.
Tamam heh, gel.
CTRL'ye bas koş. Eğer açsam.
Basıyorum da abi sen.
Dur açsam vereyim yemek, al ye bunu.
Oha ölecekmişim lan ben. Niye yemek yemiyorum?
Oğlum sen çiğ niye yiyorsun? La sana attığımı ye, sana attığımı ye ha.
Yem. Oo fulledi lan. Koş.
Adam çiğ yiyor. Şimdilik istiyorsan bir ev yapalım, sonra sahile şey yapalım. Aha koyun da bulduk, tamam. Tamam. Koyun varsa iyidir.
Abi çabuk, zombiler 2 dakikaya gelir herhalde.
Gel, doğdular bile.
Abi ne yapacağız?
Şu zombiyi öldürek. Ya yatak yapıp uyuyalım istiyorsan.
Sen kime atar yapıyorsun lan?
Tamam.
Şekil yapıyorsun lan.
Dur hemen yatak yapayım, uyuyalım. Ev yapmadan.
Al koyun öldürdüm ben.
Kaç tane öldürdün? 4.
Çok fazla öldürdüm bir tane.
2 tane versene yün.
Aa, al atıyorum.
Pardon, bir tane yün ver.
Tüy var lan, yün yokmuş.
<laughs> Dur şunu öldürelim.
Şansa mı çıkıyor yünler?
Yo.
E niye ben kaç tane kestim ben mi?
Sen tavuk mu öldürdün o zaman sen? Ne yaptın?
M sesi tavuktan mı geliyor görmüyor musun?
<laughs> Bir. Ben ilk yatağı yaptım.
He, yürü 3 tane varmış lan, gel gel.
Tamam tamam. Yapıyorum.
Al yap hemen yatak, öleceğiz.
Yaptım bile yaptım. Dur kurayım.
Ben hemen yatayım ben çabuk.
Yat. Hadi abi. Heh.
Tamamdır. Yeni bir güne merhaba.
Heh.
Evet şimdi bu.
Yatakları kıralım. Şunu da alalım.
Aynen.
Güzel bir yere bulalım. Güzel bir yer bulalım.
Abi zombi arkanda. Ananı satayım. <laughs> Lan korktum lan.
<laughs>
Abi bana bir balta malta bir şeyler ver yine. Varsa sende tabi.
Dur yapayım hemen.
Nasıl yapılıyor bir onu da anlatıver ufaktan bir kıble.
<laughs> Ben sana videodan sonra ekran paylaşımını açarım.
<laughs> Tamam öğret bana ya, öğretirsin.
Gösteririm hepsini. <laughs>
Bu bölüm acemiliğime geldi. Aynen.
Al kılıç atayım sana taş.
Yeter.
Tek atarsın onu.
Tamam süper. Şimdi şunu atalım. Şunu atalım.
Al şunu da. Taş.
Abi şunlar almadan gıcık oldum ben onlara. Hadi gel kardeşim bir güzel bir sahile doğru gidelim. Vaktimiz boşa harcamayalım gel.
Şu şeker kamışlarını alalım ya. Ya şeker kamışları kitap yapmakta kullanıyor. Kitap yapınca da enchant table yapıyorsun. Yani şu elindeki silaha büyü basıyorsun.
Allah Allah.
Büyü basınca diyelim sen koyuna vuruyorsun ya, koyun yanıyor.
Güzelmiş. Zombi nasıl yanarak geldi ben onu anlamadım.
Çünkü sabah
Abi bir tane okçu var. Abi bunlar nasıl çıkıyor sabahları?
güneş. Oo, zırha bak, zırha zombideki.
Onu ben alacağım.
Çıktı mı zırh?
Nasıl alınıyor?
Zırh şansa çıkıyor ya.
Kemik falan var da.
Dur kemiğe bakayım. Köpek bulursak köpek eğitiriz ya kemikle.
Tamam yürü gel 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 gel. Biz gidelim de.
Şu sende alalım şu sendleri nerede?
Abi tipe bak. Her tarafında şey var. Ok var.
Şu, şunu.
Al abi ben şunları sana atayım da.
Tamam. Tam yeter bu kadar.
Tamamdır. Hadi çabuk çabuk, çabuk sıkalım şuradan.
Şimdi güzel bir sahil kasabası yapalım kendimize.
Aynen mekanımızı bulalım.
<laughs>
Ay!
Tavuklar. Tavuklara bayılırım.
Tavuktan korktum ya.
<laughs> Öldür.
Öp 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 diye üstüme koştu. <laughs>
Öldür. Şunu öldür.
Tamam şimdi mekanımızı biraz daha mı ilerleyelim ya da şuraya mı kuralım?
Şurayı yapalım mı bak şura. Tam ortaya.
Kim vurdu lan bana?
Ben vurmadım.
Vallahi biri bir şey attı.
Buraya yapmayalım. Burada çok çakıl taşı var ya.
O ne oluyor şimdi?
Çakıl taşından nefret ediyorum ben. Sesler falan üstünde zombiler dolaşınca
Yürü abi o zaman.
çok huy veriyor yani.
Ev bulalım, ömürlük olsun ya, yani full.
Sevmiyorum. <laughs>
Full orada takılırız.
Ev ben mi yapayım?
Ya yardım ederim ya, sıkıntı yok. Ben sana ne istiyorsan getiririm. Odun modun vesaire.
Hı.
64 70 ya var, 70-80 tane var odun.
Buldum buldum, yapacak yer buldum. Tamam.
Neredesin?
Dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git, dümdüz.
Ay düşüyordum önüme.
Gel.
Bura mı?
Aha şuraya bak.
Eminsin mi? <laughs>
<laughs> Eminsin evet. Ya da gel şu dağın tepesine yapalım istiyorsan.
Emin. Yok abi ya. Abi daha değişik bir yere yapalım. Bu ne ya?
Tamam. Nereye istiyorsun?
Geğirdi lan.
O yemek sesi ya.
Sen yemek yeme ya.
Ben de çiğ et yesem ben de öyle yerim yani.
Allah! Ölüyorum lan, bir canım kaldı.
Yemek ye. Aha buldum. Buldum be. Buldum gel.
Dur abi ben burada sıkıştım. Heh. Aha bulduk be, süper.
Gel bak. Şu kumun üstüne yapalım artık ya.
Abi can nasıl çoğalacak, kendi kendine mi?
Şu yemek barın var ya sağda.
Aynen.
Yemek barını full doldurunca dolmaya başlıyor.
Bak bence ne yapalım biliyor musun? Tam şöyle ortalayalım.
Şurayı düzleştirelim ilk önce.
Aynen şurayı düzleştirelim.
Dur sana vereyim. Al al şunu düzleştir. Onunla canı gider hemen. Şurayı temeli atalım.
Sen ayarla, ben seri seri düzleştiriyorum. Mekan güzel herhalde ya.
Şura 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 aynen. Bak, sadece kumları kaz bak, toprağı kazma.
Tamam rahat ol. Yalnız bunun hemen canı gitti lan. Bu da bitti.
Bitti mi o? Bitince kırılınca söyle.
Kırıldı.
Al.
Tamam yeterli.
Sen bana şeyleri at şimdi. Anladım. Odunlarını at, topladın.
Oo. Bir saniye. Odunlarımı atayım mı? Gel.
Aha hepsini at, ben yapayım evi.
Şunları kırayım. Ondan sonra ben sana yavaş yavaş atarım.
Tamam. Şimdi şunu yapayım ben de. Yardım edeyim.
Yok ya sen işine bak, ben hemen kırıyorum zaten.
Zaten işim ev yapmak.
Tamam sıkıntı yok ya. Sen ne dersen o başkan.
<laughs>
Sana vuracağım şimdi sana. Mekan güzel yalnız ha.
Aynen. Bak koyunlar da var.
Taklacı. Koyunlarımız eksik olmaz ya bizim.
<laughs> Koyun çiftliği yaparız. Şey yaparız.
<laughs> Aynen aynen.
Makasla yünlerini alırız. Yünleri çıkınca bir daha alırız.
Tamamdır. Temizlediğimize göre sıkıntı yok.
Tamam. Ha,
Gel ben sana odunlarımı atayım.
yolla.
Ladin. Ladin. Tamamdır.
Tamam.
Yeterli değil mi şu anlık yani?
Yeter yeter ya.
Yalnız canımı nasıl dolduracağım?
Yemek barını fulle fulle. Dur ben ocağı yapayım. Üstüne kömürleri koyayım.
Abi bana iki tane daha verirsen.
Dur ocağı pişsin şimdi. Daha fazla yemeğini doldur.
Kumları yere mi atayım, denize mi atayım, ne yapayım?
Kumları bana at bana.
He. Lazım mı?
Evet cam yapacağız.
Gitti.
Dur alayım onu.
Gitti vallahi.
Tamam aldım. Cam yapacağız ondan. Şimdi şunları.
Çiğ tavuk şunu da al baba.
Al attım yere çiğ tavuk.
Bundan.
Çiğ tavuk artı 23 tane falan, neyse artık.
Şimdi şundan bir chest yapalım.
Sen bana önce bir yemek yap da.
Yemek şeyi de var galiba ya.
Çıktı pişmiş domuz.
Tamam.
Bilmem neyi.
Tamam. Ben chest'e itemlarımı koyayım.
Aa, fullledim, şimdi ne olacak?
Fulle yavaş yavaş dolmaya başlayacak ya.
Ha, aynen aynen.
Ben ev yapacak malzemeleri alayım buradan. Oo, açım ben, dur.
Oo, itemlerimiz güzel.
Aynen.
Bakın beyler, bu bölümde güzel itemler yavaş yavaş.
Aynen.
Burada bir şeyimiz yok. Burada pişen domuz etlerimiz falan var. Neyse beyler, aynen bu bölümün de yavaş yavaş sonuna gelelim.
Evi büyük yapıyor. Aynen.
Evimiz beyler, evimiz bura olacak. Tabii ev yapmaya da geçeceğiz bu bölümden sonra.
Aynen öyle.
Beyler ikinci bölümde görüşmek üzere. Herkese oyunlar.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Oyunsuz kalmayın.